Dondurma.
Başka cupcake yok mu?
Var. Bunları da koyacağız. Değil mi? Bunu değil.
Hı hı.
Şunun değişikliğine bak. Şey. Kedi burada da. Dondurma.
Neli bu dondurma? Mavi yok mu?
Ve çilekli.
Orange ve çilekli mi? Çok güzelmiş. Kaç para?
2 lira.
2 lira. Buyurun. 2 lira verdim. Teşekkür ediyorum. Merhaba, dondurma var mı?
İşte bir şey değil.
Ay bu çok güzel. Sarılı dondurmayı alıyorum ben. Teşekkür ediyorum.
Mavili dondurma.
Merhaba, mavili dondurmayı alabilir miyim?
Alabilirsin.
Kaç para?
3 lira.
3 lira mı? Zam geldi herhalde. Tamam, teşekkür ederim. Alayım onu ben.
Kapı şimdi kapanacak.
Tamam.
Bye bye.
Dondurma istiyorum.
Dondurma var.
Aa, şu mu? Kaç para bu? Çok büyük.
Bu 7 lira.
7 lira mı?
Bye bye.
Peki, bay bay, teşekkürler.
Peki bye bye. Baba.
Ya. Başka cupcake yok mu?
Var.
Aldım. Meyve suyu var mı?
Yok. Markette var meyve. Markete gidin.
Tamam. Ben kutuplardan geldim. Soğuk dondurma var mı?
Başka yok dondurma küçük var.
Aa, dondurma bitti mi?
Bit. Herkes aldı dondurmaları.
Aman Allah'ım, çok üzgünüm. İçeriye girebiliyor muyum?
Girebiliyorsunuz.
Tamam, camdan atlasam olur mu?
Şuralardan girebiliyorsunuz.
Tamam, girdim içeriye.
Dondurma acıyor size.
Dondurma mı hazırlıyorsunuz?
Evet. Dondurmacı ablası.
Oo, neli dondurma?
Böyle mavi dondurma.
Abla.
Kapı aç.
Çok güzel.
Güzel. Kapıyı aç.
Sizin dondurmacınızın ismi ne?
Bizim dondurmacının ismi Oy.
Oy.
Abi ya.
Abya mı?
Oy, evet.
Abya dondurmacısı. Peki.
Penguen.
Merhaba.
Kapı açıldı.
Nasılsın?
İyiyim. Şuraya girebilirsiniz.
Dondurma yapıyor musunuz? Hop, girdim. Merhaba.
Şuralarda kullanabilirsiniz.
Mavi dondurma var mı?
Vay.
Alabilir miyim?
Hazırlıyoruz.
Hazırlıyor musunuz?
Evet.
İçine şeker koyar mısınız?
İçine şeker.
Merhaba. Kaç para? Şu kasadan ödeyebiliyor muyum?
Takılıyor.
Pişt. Kaç para?
Takılıyor.
2 liraymış.
2 lira mı?
Yiyor.
Peki bir tane de cupcake alacağım. Kaç para?
100 Evet.
100 para mı? Oo, çok değerliymiş. Tamam, okey, bir tane ondan alayım bari.
Ay bakayım.
Aldım, bir saniye dur.
Çok korkuyorum.
Teşekkür ederim.